Uzun uzun kütükleri kereste fabrikasına taşıyacağımız SnowRunner'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Harika bir canavar kamyonum var ve arkamda upuzun bir dorse mi denir artık buna, neyse. Ondan var. Bunu kontrol etmek çok zor gerçekten. Şimdi abicim kütük yükleme noktasına geldim. Buradan kargoyu alacağız. Götüreceğiz kereste fabrikasına, devirmeden bırakmaya çalışacağız umarım. Ver abi. Şöyle tamam. Kütüklerimi yükledim. Artık yola koyulma vakti. Kamyonumuzu devirmeden umarım başarılı bir şekilde teslim edeceğiz abicim bu. Aman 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 diyeyim ha, sakin. Başarılı bir şekilde teslim edeceğiz bu kargoyu. Testere fabrikasına kütük götürüyorum arkadaşlar. Bu arada açıyı düzelteyim derken ağaca çarptım tabi. Bunlar olur. Bunları görmeyin ya. <laughs> Bunlar sıkıntı değil. Şimdi yollar çok çamurlu fakat e, lastiklerim benim hem çamurda hem yolda hem de karda gidebilen çok sağlam lastikler. Kornam nasıl bu arada? <laughs> Çok tatlı kornam var. Lastiklerimi ona göre aldım. Oyuna girmeden önce işimi çok kolaylaştıracak. Kamyonum da çok güzel gerçekten. Fakat yükümüz ağır ya. Şöyle düşük vitese geçtim. Eğer böylesi çamurlu yollarda gidiyorsanız düşük viteste gitmeniz sizin için çok faydalı olur sevgili arkadaşlar. Çünkü hızlı gittiğinizde her an kargoyu veya kamyonu devirebilirsiniz. Zaten kamyon devrildiği zaman kargo da naneyi yiyor. Manzara, ne bileyim işte atmosfer, oyunun oynanış fizikleri gerçekten çok tatlı. Aslında bu e, kütükler arkada gördüğünüz vinçle yükleniyordu. Fakat vinçle yükleme aşaması oldukça zor olduğu için yani çok fazla zaman ay- ayırmanız gerekiyor ve belli bir süre sonra bıktırıyor yani. Kütükler düz durmuyor, bir sürü dert çıkıyor. Bunun için bir mod yükledim. O modla artık vinci kullanmadan da kütükleri rahat rahat yükleyebiliyoruz. Kamyonum da bu arada mod. Evet yani şimdiye kadar bence güzel geldim. Bir dakika, düz mü gideceğim? Haritaya bir bakayım. Aynen düz devam edeceğiz. Dümdüz devam. Buralarda sıkıntı yok fakat biraz sonra bir tırmanış yapacağım. Yukarıya doğru. Dağ kısmı var. O tırmanışta başım büyük belaya girebilir maalesef. Ya tek başına kullanması bile, hani arka tarafta kütükler olmadan kullanması bile zor. Bu kamyonu ama işte kütüklerle çok daha zor. Oyunun da güzel yanı bu. Lastiklerim nasıl arkadaşlar? Baksana şu, şu açıdan çok tatlı görünüyor. Hem gökyüzü, mavi yeşilin birleşimi. Aman bir dakika. Dur bir dakika. Bir saniye. Devrilmezsin değil mi? Sanki böyle bir üstüme üstüme geleceksin gibi sana. Aman diyeyim hocam, aman. Sakin sakin rahat rahat teslim edelim şunu ne olur.
Tamam. Vinci sökebilirdim aslında. Çünkü vinçte yüklememe gerek kalmıyor bu moddan dolayı. Bir dahaki sefere şey yapalım. Vinci sökelim. Şu anda üç tane kereste teslim etmem gerekir. Yani üç tane odun teslim etmem işte. Arkadaki te- keresteleri teslim etmem gerekiyor fabrikaya. Şu anda birinci turumu atıyorum. Bundan sonra iki tur daha atmam gerekecek. Onu büyük ihtimalle başka bir videoda yaparız. Şu anda bu videoda tek teslimat izleyeceğiz. Oynayacağız. Daha doğrusu öyle söyleyeyim. Sabahın erken saatlerinde yola çıktığım için acayip kuş sesleri geliyor. Manzaram çok güzel yalnız ya. Bak şu değişik açıdan size göstereyim diye her seferinde denediğimde bir korku geliyor böyle. Hani devirecekmiş gibi hissediyorum kendimi ama şimdiye kadar bir sıkıntı yaşamadık. Devirdiğiniz zaman çok zor arkadaşlar. Düz gidiyorum değil mi? Aynen dümdüz devam edeceğiz. Başka kamyonla geleceksin. İşte halat atacaksın, çekeceksin, kaldıracaksın falan çok zor. Yani yanınızda bir arkadaşınızın da olması gerekebilir kamyonu devirirseniz. O yüzden devirmeyelim. Rahat rahat gidelim şöyle biz. Oh. Süspansiyonlar nasıl ama? Aman diyeyim hocam, bir dakika başlarım süspansiyonla. <laughs> Dur. Kamyon devrilecek. Başlatma süspansiyonla. <laughs> Bak o tepecik az önce söylediğim tırmanış burasıydı işte. Biraz daha dik bir dağ var önümde. Haritadan öyle görünüyor. Umarım orada sorun yaşamayız. Soldan devam edeceğim değil mi? Hmm. Gel biraz geri. Aa, niye geri gelmiyor? Lan geri gelsene. Aha. Ha tamam, düşük viteste kalmış. Düşük vitesteyken geriye gelemiyoruz. Okey, tekrar düşüğe aldım. Dönersin değil mi? Kargalar ötüyor yav. Tamam, sakiniz. Sakiniz. Güzeliz. Dar yollar. Bu nasıl bir yere geldim oğlum ya? Puhu kuşu mu ötüyor? Fık fık falan bir şey diyor böyle. <laughs> Batmayız değil mi buraya? Buradan sağa döneceğim. Batmayız, batmayız. Allah, tabelayı devirdik. Kamyonumun tekerlekleri güzel yav. Hocam şöyle biraz geniş alayım dedim de biraz fazla geniş aldım gibi sanki ha. Ne diyorsun? Bir tık fazla geniş aldım gibi ha. <laughs> Bütün ağaçları, dalları ezdik ya. Niye böyle zarar veriyoruz doğaya? Oğlum tam timsah mekanı lan. Sol taraftan böyle timsah çıkıp da üstüme atlayacakmış gibi hissediyorum. Çok sis var abicim. Allah! Devrilme. Fazla sis var. Hayır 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 hayır. Ben gidiyorum galiba. Dur. Dur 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 dur. Sakin ol. Sakin ol yavrum, sakin ol. Sevgili arkadaşlar, videoyu beğendiğiniz takdirde lütfen alt taraftan beğen butonuna basmayı unutmayın. Çünkü o beğeniler bana çokça e, ne diyeyim şevk veriyor. Yani o beğeniyi gördükçe benim yeni bölümü çekesim geliyor. Rica ediyorum, eğer beğendiğiniz takdirde alt taraftan beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Beğeniler düşük kalırsa yani gerçekten hiç çekesim gelmiyor ama hoşunuza giderse yeni bölümleri çekmek istiyorum. O yüzden bunu bana belirtmek için lütfen birer tane beğeni atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Tamamen ücretsiz bir etkileşimdir. Evet, sisli yollarda yolumuza devam ediyoruz. Bu arada az kaldı kereste fabrikasına. Bence güzel geldim buraya kadar. Dedim ve sanki böyle ben bir tık sola devrileceğim gibi ha. Ne diyorsunuz? Azıcık bir geri alayım. Dur dur. Hayır hayır. Lan gidiyorum. Bas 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 bas. Aman diyeyim ha, bak bu kadar getirdim buraya kadar. Böyle olmaz ha. Şşş. Tamam. Tamam, kurtardık. Buradan bir küçük sağa dönüş var ama orası da biraz canımı sıkıyor gibi. Çünkü sağa dönüş var, sol tarafa doğru bir eğim var. Ben devrilmem de arkadaki kütükler devrilirse bak işte burası. Ya rahat geçtik, o kadar da sıkıntı yok. Aynen. Çok az kaldı, önümde hemen gideceğim yer. Baksana abi çok uzun ya. Dur bir dakika. Aa, ben buradan sola dönebilirim aynen. Şöyle. Hemen buraya, tamam. Kereste fabrikası bura. Aynen. Buraya kadar da getirdikten sonra devirmeyiz herhalde, değil mi? Grafikleri çok tatlı arkadaşlar oyunun. Oynanış fizikleri, ne bileyim böyle mesela ağacın yanından geçerken o dalın sana çarpıp böyle gerilip tekrar yerine, yerine gelmesi. Kamyonun fiziksel hareketleri, süspansiyon falan çok tatlı ya. Gerçekten. Hele bir de arkadaşlarınızla oynadığınızda çok daha zevkli bir oyun haline geliyor. Evet, şimdi buraya geldim. Buraya da normalde vinçle teker teker indirmek gerekiyordu kargoyu. Öyle hatırlıyorum ama şu anda e, yok, burada direkt bırakabiliyorduk. Evet, hatırladım. Ben de mod olduğu için direkt bırakacağım diyecektim de yok. Böyle de direkt bırakıyoruz. Evet, şu anda uzun kütüklerin bir tanesini getirdim. Bunlardan iki tane daha getirmem gerekecek buraya.
Evet, bu videodan bu kadar olsun sevgili arkadaşlar. Burada bırakalım. Artık bölüm sonu yapalım. Yeni bölümde yeni bir sevkiyatla belki kütüğe de devam da ederim hoşunuza giderse. Görüşürüz. Lütfen beğeni atmayı unutmayın. Hoşçakalın efendim.